Türkiye'de tanımayan yer yok. Çünkü onlar belde statüsünü kaybettiler, köye döndüler ve köye döndüklerinden bu yana tüm seçimleri protesto eder hale geldiler.
Küçük. Küçük.
Kütahya'nın Simav ilçesine bağlı Kuşu'dan bahsediyorum. Kuşu halkı tam 4 seçimdir sandığa gitmiyor. Kuşu 63 yıllık beldelerinin ellerinden alındığı için üzüntü duyduklarını söyleyip bu seçimlerde de sandığa gitmemeye karar vermişler.
Gelmeyince biz seçime falan ölesiye kadar gitmeyeceğiz.
63 yıllık beldeyiz. Biz bunu hak etmedik. Bizim belediyemiz gelecek gelmediği sürece seçim müşüme gitmiyoruz. Protesto ediyoruz.
Yerel Yönetimler Yasası kapsamında 2011 yılındaki nüfusu 2000'in altına düştüğü için belde statüsünü kaybederek köye dönüşen Kuşu köyündeki vatandaşlar bu seçimlerde de sandığa gitmeme kararı aldı. Son 2 yıl içinde gerçekleşen toplam 4 seçimde sandığa gitmeyerek dertlerini devlet yetkililerine anlatmak isteyen vatandaşlar Danıştay'dan gelecek haberi bekliyor.
Belediyemizin gitmesinden dolayı üzüntü içindeyiz. Ama bu gidiş hukuki olmadığına kanaatimiz var. Bundan dolayı da biz mahkemeye köy olarak verdik. Bu mahkemenin şu andaki durumu Danıştay aşamasında.
Eğer